Deadpool ve Wolverine'e sayılı günler kaldı. Filmi izlemeden önce bilinmesi gereken temel konuları şöyle kendimce topladım. Kısa kısa değinmeye çalışacağım. Atladığım olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi aklımdakileri hızlıca konuşalım. Öncelikle Loki'den gelen T V A, Deadpool'u kendi zaman çizelgesinden çıkarıp bir avcı yapıyor. Burada T V A'ya bir değinmek gerek. T V A, Time Variance Authority, anlamını zaman değişimi otoritesi gibi düşünebiliriz. İşte bu organizasyon alternatif zaman çizelgelerinin yaratılmasını önleyerek kutsal zaman çizgisini korumakla görevli. Başlangıçta zamansal bir kolluk kuvveti olarak hizmet veren, zaman ve mekanın dışında bulunan bürokratik bir kuruluş. Özetle Deadpool onlarla çalışmaya başlayacak. Ancak bu iş tam istenildiği gibi gitmeyecek gibi görünüyor. Bir yerde Deadpool T V A askerleriyle kapışıyor. Neyse, kendisine bu görev verilince çoklu evrenlerin birinin Wolverine'inden yardım istiyor. Bu evrende Wolverine diğer X-Men üyelerini bariz yüzüstü bırakmış. Hatta tüm dünyasını hayal kırıklığına uğratmış. Yani ona en ihtiyaç duyulan anda orada değildi ya da üzerine düşeni yapamadı. Ancak bu ikisiyle planlar muhtemelen düşünüldüğü gibi ilerlemediği için Deadpool ve Wolverine çoklu evrenin çöplüğü olan The Void'e yollanacak. Burada X-Men ve X-Men başlangıç filmlerinden hatırlayacağımız Sabretooth'la olan karşılaşma falan bana çok önemli gelmiyor. Asıl olay onların Cassandra ile karşılaşmasında yatıyor. Böylece Cassandra Nova Marvel evrenine ilk kez giriş yapıyor. Kendisi X-Men lideri Charles Xavier'in ikiz kardeşi. Anne karnında yaşadıkları olay sırasında Charles ikiz kardeşini öldürüyor. Ancak aslında Cassandra ölmüyor. Bebeklerin anneleri düşük yapıyor. Doktorlar Cassandra için ölü doğdu diyor. O ise bir kanalizasyon duvarında onlarca yıl geçiriyor. O sırada kendine bir beden inşa ediyor. Bir taraftan da ikizinden alacağı intikamı planlıyor. Cassandra da Charles gibi üst düzey bir zihne sahip. Telekinetik ve telepatik güçleriyle X-Men'i çaresiz bırakacak güçte. Zihin kontrolü yapıp başka zihinleri de ele geçirebilir. Zihinsel olarak nesneler yaratıp çevresini manipüle edebilir. Hatta çizgi romanlarda çok büyük bir soykırım gerçekleştirerek on altı milyon beş yüz yirmi bir bin altı yüz on sekiz mutantı öldürmüştür. Bu da dünyadaki mutant nüfusunun yüzde doksan dördünün yok olduğu anlamına gelir. Tüm bunlara bakınca onun filmin ana kötüsü olması kesin gibi. Ama son fragmanda net olarak gördüğümüze göre yanına bir de Loki'den Elite alıyor. Onu Cassandra'nın kontrol etmesi çok olası. Bu varlık bizimkilerin gönderileceği The Void var ya, işte oranın koruyucusu. İstediğinde tüm bir zaman çizgisini veya evrendeki tüm madde ve enerjiyi tüketebilir ya da o evreni tamamen yok edebilir. Havada gaz formunda rahatlıkla süzülürken büyük fırtınalar yapabilecek elektriği de üretir. Öyle tehlikeli. Bunların dışında bir taraftan Deadpool takımı da kuruluyor gibi. Fragmanlarda hem Dogpool'u hem de Lady Deadpool'u gördük. Çizgi romanlarda Elite'a benzer evren tüketen bir varlık olan farkındalığa karşı Deadpool onu durdurmakla görevlendirilir.
Bu filmdekine de yakın bir durum. Deadpool da başka gerçekliklerdeki versiyonlarından bir takım oluşturur. Kadroda Deadpool'un yanında Lady Deadpool, Dogpool, Kidpool ve Headpool yer alır. Üçü cebimizde var. Wade Wilson'ın başka bir evrendeki çocuk hali olan Kidpool'un ve yine başka bir evrende zombi salgınında zombi olup geriye sadece kafası kalan Headpool'un da filmde görülmesi muhtemel. Ki son fragmanda şu büyük olasılıkla Headpool. Bu arada yine dikkat çeken bir Deadpool versiyonu daha var. Mahmuzlu kovboy ayakkabıları, kovboy silahı ve kovboy şapkası. Bunu karşılayan Deadpool'sa Vahşi Batı'da Deadpool'luk yapan Deadpool Kid. Bu da başka başka Deadpool versiyonlarını göreceğimiz anlamına gelebilir. Deadpool takım kurar da Wolverine kurmaz mı? Bizim evrende küçük halini gördüğümüz Laura yani X yirmi üç filmde olacak. Yine Logan'la aralarında tam bir anlaşma durumu yok gibi görünüyor. X yirmi üç Wolverine D N A'larından oluşturulan ve ona çokça benzeyen başka bir mutant. Onun yanında X-Men filmlerinde daha önce karşılaştığımız Pyro da Deadpool ve Wolverine'de yer alacak. Deadpool serisinden Ellie ve Yukio da göreceklerimiz arasında. Bunların haricinde Iron Man'in biricik dostu Happy Hogan'ın da var olacak olması yanında sürpriz gelişmeleri de taşıyabilir. Chris Evans da Fantastic Dörtlü'deki Human Torch rolüyle görünecek gibi duruyor. Jennifer Garner ise geçmişten kopup gelen yeniden Elektra olacak. Büyük ihtimalle göreceğimiz diğer karakterler de sırasıyla Deathstrike, Hunter B on beş, Toad, Gambit, Azazel, Callisto, Russian ve Juggernaut. Ama biri daha var ki beni şaşırttı ve görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. O da Blade. Bu karakterlerin çoğu filmde çok uzun süreler yer almayacaktır. Ama yine de görmek güzel. Dediğim gibi Blade ilgimi fazlasıyla çekiyor. Aynı zamanda kendisine bir video oyunu da hazırlanıyor. Marvel ona biraz yatırım yapabilir. Blade'e solo bir film ya da bir dizi Deadpool ve Wolverine'in arkasından gelebilir. Özetle Deadpool ve Wolverine önderliğindeki çoklu evrenlerin kahramanları evreni Cassandra Nova ve Lane'den kurtarmak zorunda olacak. Minik bir Avengers Endgame tarzında olması muhtemel. A'dan Z'ye herkese bolca iş düşecek. Yakında öğreneceğiz. Sizlerin eklemek istediği şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.